Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümleler doğruysa başına D, yanlış ise Y yazınız. İslam dini neslin korunması için Müslümanlara evliliğe teşvik etmiştir. Bu bilgi doğru arkadaşlar. Neslin korunmasının yollarından birisi de evliliktir. Zekat anne ve babaya da verilebilir. Bu bilgi yanlış. Kişinin bakmakla yükümlü olduğu alt ve üst soya verilmez. Yani annesine, babasına, dedesine, ninesine, çocuklarına, torunlarına kişi zekat veremez. İslam'da zekat ve sadaka kişide paylaşma bilincini oluşturan en önemli ibadetlerdendir. Doğru arkadaşlar. Kader ve kazaya iman etmek imanın şartlarındandır. Bu da doğru arkadaşlar. Helal kazanç elde edilen yollardan birisi de rüşvettir. Hayır. Rüşvet nedir? Haramdır arkadaşlar. Bu yüzden bu bilgi yanlış. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem davranışlarıyla Müslümanlara güzel örnek olması Kur'an-ı Kerim'de usve-i hasene diye geçer. Bu bilgi doğru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de leküm fi Resulillahi usvetun hasenetun. Sizin için Allah Resulü'nde güzel bir örnek vardır buyuruyor. Peygamberimizin güzel örnek olduğundan bahsediyor. İnsan hayatının sona ermesine ecel denir. Doğru. İnsan hayatının sona ermesi eceldir. İnsanın sınırlı iradesine külli irade denir. Hayır, yanlış arkadaşlar. İnsanın iradesine cüz'i irade denir. İslam dini kişinin özel mülkiyet edinmesini yasaklar. Hayır arkadaşlar, yasaklamaz. Kişinin özel mülkiyet edinme hakkı vardır. Hz. Yusuf Aleyhisselam Allah'ın kendisinde bildirmesi sayesinde rüyaları yorumlayabiliyordu. Doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. Hz. Yusuf Aleyhisselam din, öşür, cesaret, alkol, istişare, kul hakkı. Birinci şeyi okuyalım. Akıl sahibi insanların kendi iradeleriyle seçtikleri, onlara hayra götüren ilahi kurallar bütünü arkadaşlar. Din diyorduk. Yani din, buradan hemen yaptıklarımızı işaretleyelim. İslam'a göre bir başkasının malını haksız yere elinden almak nedir arkadaşlar? Kul hakkıdır. Kul hakkı. Nokta nokta bağımlılığı gibi kötü alışkanlıklar akıl sağlığına zarar vermektedir. Alkol arkadaşlar, alkol bağımlılığı kişinin akıl sağlığına zarar vermektedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herkesi ilgilendiren önemli konularda arkadaşlarına danışmış ve Müslümanlarla nokta nokta sonucunda verilen kararlara uygun hareket etmiştir. İstişare, biliyorsunuz istişare karşılıklı görüş alışverişi demektir. İstişare danışma demektir. Buraya da istişare yazıyoruz. Nokta nokta Hazreti Yakup'un aleyhisselam iki oğlundan biridir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak nitelendirir. Hazreti Yusuf aleyhisselam. Buraya Hazreti Yusuf aleyhisselam'ı yazıyoruz. Hazreti Yusuf aleyhisselam. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem buyurarak nokta nokta ve kararlılığını dile getirmiştir. Cesaretini görüyoruz. Peygamberimizin cesaretini görüyoruz. Bu da cesaret ve kararlılığını dile getirmiştir. İslam'da onda bir oranında toprak ürünlerinden alınan zekata da öşür deniyordu. Arapça aşere 10 demek, öşür de onda bir. Yine toprak ürünlerinden alınan zekattı arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Asır suresinin okunuş sırasına göre numara vererek sıralayınız. Anlamını kutucuğa yazınız. Ben yazdım arkadaşlar, zaman kaybolmasın diye. Okunuşuna geçelim. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. 1. Vel asr. İnnel insane lefî husr.
İllellezîne âmenû ve amilu's-salihâti ve tevâsev bil hakkı ve tevâsev bis sabr. Anlamında asra yemin olsun ki, zamana yemin olsun ki insan zarardadır, ziyandadır. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Onlar ziyanda, zararda değillerdir. Bu şekilde arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Test sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki testleri çözünüz. Yukarıda verilen ayetlerde bahsedilen peygamberler sırasıyla hangilerdir? Ey kavmim, ölçü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk ve karışıklık çıkarmayın. Burada arkadaşlar Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kavmine sözleriydi bunlar. Medyen halkı biliyorsunuz tartıda hile yapıyorlardı. Malları eksiltiyorlardı. Adaletten şaşmışlardı. Burada arkadaşlar birincisi Hazreti Şuayb Aleyhisselam olacak. Şuayb Aleyhisselam olmayan zaten eliyoruz arkadaşlar. Direkt C kaldı ama diğerlerine bakalım. Ey Rabbim, bana iktidar verdin ve bana rüyaların yorumunu da öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada ve ahirette beni himaye eden sensin. Bu Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sözüydü. Burada zaten var. Tamam. Diğerine bakalım. Rabbim dedi. Kalbime genişlik ver, işimi bana kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Yakınlarımdan birini, kardeşim Harun'u bana yardımcı ver. Bu da arkadaşlar Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allahu Teala'dan isteğiydi. Rabbi şrahli sadri diye başlayan meşhur sözü arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de zaten bu ayet olmuştur. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin zekatı verilmez? Paranın verilirdi arkadaşlar. 40'ta birini ya da %2,5'u verilirdi. Ev eşyası verilmez. Çünkü kişinin ev eşyası nedir? Asli ihtiyaçtır. Asli ihtiyaçtan verilmez. Bu asli ihtiyaçtır. Yani ve ev eşyası verilmez. Altından verilir. Koyundan da verilir. Altında 80.18 gram altına denk olunca nisap miktarı mala sahip olduk. 40'ta birini ya da %2,5 verilir. Koyunda da 40 koyunda bir koyun, 40 ile 120 arası bir koyun, 121'den sonra ise arkadaşlar 199'a kadar 2 koyun olarak verilirdi. Ama ev eşyasına zekat verilmez. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ayet ve hadis mealleri bir arada düşünüldüğünde en çok hangi iki kavram ön plana çıkmıştır? Danışma cesaret, yardımlaşma cesaret, dayanışma yardımlaşma, tevekkül dayanışma. Onların mallarında yani yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır. Müminler birbirini sevmede, birbirine merhamet etmede ve birbirine şefkat göstermede tek bir beden gibidir. O bedenin bir organı acı çektiği zaman bedenin diğer organları da uykusuz kalıp acı çeker. Burada arkadaşlar vurgulanmak istenen şey dayanışma ve yardımlaşmadır. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. Mahmut buna göre Mahmut Bey İslam dininin korunması konusunda önem verdiği değerlerden hangisine daha çok dikkat etmiştir? Aklın korunması, canın korunması, neslin korunması, malın korunması. Hemen okuyalım. Fabrikatör Mehmet Bey fabrikasında yüzlerce işçi çalıştıran bir işverendir. Mahmut Bey çalışanların haklarına riayet etmekte, onların hukuki haklarını vermekte, maaşlarını da eksiksiz ödemektedir. Şu ana kadar yine malın korunması ile ilgili olabilir arkadaşlar şu ana kadar. Buraya kadar malın korunması ile ilgili.
Bu yüzden çalışanlar tarafından çok sevilmektedir. Fabrikanın bulunduğu bölgede çıkan bir salgın hastalığı iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli bulan Mehmet Bey bu durum ortadan kalkıncaya kadar çalışanlara izin vermiştir. Burada da arkadaşlar canın korunmasıyla ilgili. Ama burada en son vurgulanan şey arkadaşlar, Mahmut Bey'in vurgulamak istediği şey arkadaşlar burada canın korunması ile ilgili. Burada ne yapıyor? Salgın hastalık çıktığında iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli bulduğu için ne yapıyor? Bu durum ortadan kalkıncaya kadar çalışanlara izin veriyor. Burada canın korunması ile ilgili arkadaşlar. Asıl vurgulamak istenen şey canın korunması ile ilgili. Ama buradan öncekiler malın korunması. Burada da vurgulanan şey canın korunması. Cevabımız canın korunması olacak. Yani Bursa. 5. soruyla devam edelim. Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ey inananlar! İçki, kumar, putlar, falokları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadet erersiniz. Maide suresi 90. ayet. İslam dini içki ve kumarı kesin bir şekilde yasaklamıştır. Evet arkadaşlar, bunu çıkarabiliriz. İçki, kumar diyor, şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının diyor. Uzaklaşın, yasaklamıştır. Bunu çıkarabiliriz. Ayette fal ve şans oklarından uzak durulması gerektiği belirtilmiştir. Bunu da çıkarabiliriz. Fal okları şüphesiz bunlar şeytan işi pislikler diyor. Bunu da çıkarabiliriz arkadaşlar. İslam dini insan akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiş. Bunu çıkarabiliriz. Çünkü içki insan akıl sağlığını giderir. Bundan uzak durmamızı istiyor ayette. Bunu çıkarabiliriz. Sarhoş olmayacak kadar içki içmekte sakınca yoktur. Bunu çıkaramayız arkadaşlar. Çünkü çoğu sarhoşluk edenin azı da haramdır diyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla sarhoş olmayacak kadar içki içmekte sakınca yoktur. Şeyi yanlıştır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine zekat verilmez? Kişinin dedik bakmakla yükümlü olduğu alt ve üst soy. Üst soy ve alt soy. Bunlara zekat verilmez. Üst soy kişinin nedir arkadaşlar? Baba, anne, yukarı doğru gittikçe yine dede, nine, dede, dedesi, ninesi vesaire, büyük annesi, bunlara verilmez. Alt soy da işte oğlu, kız, bunların da çocuklar işte torunlar, bunlara verilmez. Amcaya verebiliriz. Alt soy değil. Halaya da verebilirsin, dayına da verebilirsin ama dedene verilmez. Alt ve üst soy olduğu için bunlara zekat verilmez. Aşağıdakilerden hangisi insanın cüzi iradesi içindedir? Cüzi irade Allah tarafından insana verilmiş olan sınırlı ve sonlu iradeydi. Bunda insanın seçim hakları vardı. Külli irade vardı. O da Allah-u Teala'nın sınırsız ve sonsuz iradesiydi. Bunda insan sorumlu değildi. Ama cüzi iradenin kapsamına giren şeylerden insan sorumluydu. Kalp atışı bu külli iradenin kapsamındadır. İnsan kendi elinde değildir. Cinsiyeti, insan kendi doğarken cinsiyetini belirlemez. Bu külli iradenin elinde. Ama insan çalışıp çalışmaması insanın cüzi iradesiyle ilgilidir. Milliyeti, ırkı insanın kendi iradesinde değil. Bu Allah-u Teala'nın belirlemesiyledir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.